Ha böyle dik oyna bakayım oğlum. Dik oyna.
Her hafta Perşembe günü saat 21.30'da yayınlanan Sedat'la Çılgın Show bu haftada bomba gibi bir yayınla sizlerle olacak. Sedat'la Çılgın Show'un bu haftaki konuğu Toprak.
Güzelliğin karşımda, sevdan bela başımda. Kim anlar ki halimden, aşk beni anlatmasa. Her şey bir bir aklımda, sana ait ne varsa. Ben sende kaybolmuşum, beni bulsana. Son, bu son defa uzat ellerini. Son bir şans daha, zalim firari.
Bu eğlenceli programı sakın kaçırmayın.
El ele olsak, hiç ayrılmasak, dünyada en çok seven ikimiz olsak, sevgiye tutsak, öylece kalsak, aşkın en derin uykusundan hiç uyanmasak.